Alayım.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle T-Launcher oynuyoruz. Ee, dediğim gibi bugün arkadaşımı trollüyorum. Evet, bugün şehri gösteriyorum. Yani böyle şehirler yap yaptık. Size I P de atabilirim, gelebilirsiniz. Herkes gelebiliyor. T-Launcher gelebilir, T-Launcher gelebilir sadece hatta. Ee, arkadaşlar, ee, bugün yanımda bir tane konuğum var.
Evet.
Evet, konuğum bir şey de. Konuğum bir şey de.
Dün de yok muydum ben?
Om, yani konuk var sonuçta.
Neyse. Arkadaşlar bu arada Craft Craft Gün on diye bir kanalım var. Onu da takip etmeyi unutmayın.
Bu arada arkadaşlar her zaman cumartesi ve pazar atacağım videoları artık.
Yanlışlıkla beton.
Bir de pazartesi atarım.
Geri koyuyorum yine, merak etme.
Neden? Neyi kırdın oğlum?
Betonları yanlışlıkla kırdım ya.
Bu arada I P açıklamaya at, attım yani, bakabilirsiniz.
Nonolive de açalım oğlum. Nonolive. Oh!
Sen aç, ben açamam.
Bir tane şikayet veriyorlar.
Videodayım ya oğlum, açamam. Ee, bu arada open almam lazım. Bu kadar yeter. Ömer.
Bir tane şikayet attı bana. Oğlum niye bana open alıyorsun?
Oğlum yani çünkü almam lazım.
Market çok pahalı. Bir de ex, Extra'na iki stack iki elmas blok bağışında bulunun.
Hayır.
Hayır, hayır.
Niye verelim oğlum? Biz de biz de bu sunucuda olsaydık biz enayi miyiz? Dava açıp para kazanırız.
Ama market çok pahalı. Gerçekten diyor.
Marketi değiştirmişler mi? Bakayım. Bunu ben yapamam ki oğlum.
Tamam, bir ara ba- bakayım ben.
Sen yapamazsın. Sen hiç yapamazsın bunu yapamıyorsan.
Şikayet verdi bana bir tane. Onu okudum. Ee, yapılan şikayetleri ben çöpe atıyorum. Çöp.
Hayır oğlum.
Niye?
Onlar yapılan şikayetler değil.
Oğlum bana şikayet verildi. Şikayet etme kitabı diye. Onu niye çöpe atmayayım? İşimize yaramıyor.
Oğlum davalar işimize yarar. Yani adam mesela şu zaman
Hı. O zaman davada dava sand dava sandığına koyuyorum ben bunu.
ver bana. Ver. Ver.
Gel.
Ver abi. Okey.
Güney niye benim opumu aldın?
Al- almalıydım.
Niye?
Almalıydım.
Niye oğlum?
Almalıydım işte oğlum.
Niye almalıydın?
Almalıydım.
Yine ben biraz uzağa gideceğim ve Speed Bridge'de ineceğim, olur mu?
O deneme. Desem. Tamam dene abi dene.
Çok uzağa gideceğim.
Ben de şeylerle falan ilgileniyorum.
Abi ya keşke bana da versen, ben yardım etsem.
Biraz birazcık şey yapıyorum şu an. Eee, ismi nedir? İşte şuralara şey hazırlıyorum. Ah tamam. Öylesine bir şey hazırladım. Belki şey yaparlar. Ee, şalkırını alacaksan al çünkü kırarım.
Dur ama teknem de kaldı ki orada.
Merak etme ben hallederim. Tamam hallettim.
Oğlum ben de katman kayısı var işte. Ben de yardım etmek istedim.
Yok yok gerek yok.
Ne yaptınız lan buraya?
Hiçbir şey.
T N T mi patlattınız lan?
Ha evet biraz. <laughs> Hala patlıyor mu?
Yüz.
Tamam. Geçen sefer yine hala patlıyordu da. Ben de işte şeylerle falan ilgileniyorum şu an.
Oğlum ben de ilgileneyim şeylerle.
Bu arada sunucuda op biri var. Şey yani böyle kim bu? Bir bakayım. Ee, şey var kanka. Ee, op biri. Hmm, kanka Memo op. Tamam mıdır?
Ya, nereden biliyorsun?
E, verdiğimize göre kanka.
Verdin mi?
Evet. Aa, pa aynen aynen verdim.
Niye?
Çünkü o mimar. Ee, öyle.
Oğlum ben de...
Mimar oğlum o.
Oğlum beni hep tanıyorsun.
Ben yapmadım.
Hem de bana vermiyorsun.
Bunu ben yapmadım. Bu sistemi ben geliştirmedim. İlk önce ev yapan kazanır da yaptık işte işte yapı kapışması gibi bir şey. Eğer güzel yapan mimar olacaktı öyle.
Yani
Tamam ben de yapayım, bana da ver.
şu an Memo'yu ist- e, Memo istediğini yapabilir. Ben şey yazdım ona. İşte ona şey yazdım. İstediğini yap sen. Yani her istediğini yap dedim. Ben ilgileneceğim onlarla dedim. Şu an ilgileniyorum hatta. Yani
Allah. Tamam, bir tane ev yapsam izin verir misin?
e, tabi tabi bir yere yapabilirsin. Ne yapayım?
Oğlum ya ben de katkıda bulunmak istiyorum ya. Be- bana bebekmişim gibi davranıyorsunuz.
Trollediğimden haberi yok. <laughs> Trollediğimden haberi yok. Tamam. Videom çok iyi ilerliyor.
Bir beni salsana bana.
Videom çok iyi ilerliyor. Bak burada mı lan? Burada olmasın yeter. Yakındım değil mi? Değil, tamam. Ha, istediğini yap, istediğini ya yani yani adama istediğini yap, istediğini trolle falan dedim.
Ben bridge yapmaya çalışırken düştüm.
Mesela e, istiyorsan ekstranı trolle, istiyorsan istediğini trolle falan dedim işte.
Beni de mi?
Evet. Herkesin am, am,
Ekstranı dövdüm.
am <laughs>
Ekstra
ben şu an e, markette ilgileniyorum.
Ekstranı Ekstranı öldürdüm, oyundan çıktı lan. Ne?
Hı, efendim.
Sessiz. Ha oğlum bana netherite kazmamı vermediniz.
Neyse.
Aa Güney bana ikisi de şey ver. Lan. Neredeyim? Oğlum neredeyim lan? Memo beni oğlum kara, kapkaranlık bir kafese kapattı.
Nasıl yani?
Katman kayısından.
Ben bilmiyorum.
Güney oğlum ya tanımadığın adama şey yapıyorum.
<laughs> Ne yapıyorum oğlum? Ben şu an marketle ilgileniyorum alt tarafı.
Oğlum adam geldi beni. Şş, ben başka server'a gidiyorum.
Oğlum gel gel. Oğlum gel. Ne yaptı sana çocuk?
Adam geldi beni ıı, katman kayısından şeye koydu.
Öyle mi? Ben şu an vallahi marketle ilgileniyorum.
Bir de gitti şeyden çıktı. Güney kurtarsana beni.
Neredesin ki oğlum, ben bilmiyorum nerede olduğunu.
Oğlum T P'le beni. Bilmiyorum oğlum. Nereden koordinat vereyim mi? X, Y, Z yüz, yüz, blok yüz yetmiş dört on çizgi iki yüz otuz sekiz geldi. Lan görünmez bir şekilde bir, lan misin bu?
Ne beni oğlum? Ben hiç, ben şu an marketle ilgileniyorum.
Kışkırtıyorsun beni değil mi?
Ne kışkırtması oğlum? Ben marketle ilgileniyorum.
<laughs> Gidiyor.
Ne girmesin?
Baba Mika aldın mı?
Sen beni göremezsin ki oğlum, nasıl göreceksin?
<laughs> Baba Mika aldın mı?
Oğlum ben şu an marketle ilgileniyorum.
Baba Mika.
Oğlum ne kışkırtması? Ömer. Ömer. Oğlum neredesin? Ömer. Ömer neredesin oğlum? Ömer. Ömer. Ömer neredesin? Kurt- kurtarayım seni, neredesin?
Koordinat yüz yetmiş dört on çizgi iki yüz otuz sekiz.
O ne lan öyle? Ç- Oğlum,
Blok var ya. Lan bir bana vuruyor.
Bana bir şey efekti versene.
Ne?
Ge- gece görüşü.
Ee, ama ben öyle komutlar bilmem ki. Deneyeyim bir.
Slash effect.
Ha dur, hatırladım.
Bak şu.
Hatırladım hatırladım.
Ee, tamam.
Hatırladım. Gece görüşünün İngilizcesi neydi?
Night Vision.
Verdim. Ömer. Ömer.
Efendim. Tamam. Adam merhaba yazmış. Merhaba buraya bak. Tamam Güney, kapatıyorum. Güney bu sensin.
Ne ben oğlum?
<laughs> Ya Güney.
Lan!
Bitmedi işte. Tamam yani internete bakamıyorum.
<laughs>
Yapamıyorum.
Ömer bir dakika gel kanka gel.
Bay bay Güney, kapam.
Hayır hayır, videoyu kapatacağım düzgün bir şekilde. Videoyu kapatacağım. Ee, evet. Çok şaşırmadığın üzere. On bir gel. Çıkmış. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuzun adı şeydi. Trolldü. Ee, eğer beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Bu server'a gelmek isteyen başta atacağım. İsteyen gelir, isteyen gelmez. Bu videomuzun amacı trolldü. Ve bu troll çok iyi bir trolldü. Aa. Evet ama çok komikti ya. <laughs> Da arkadaşlar tam trolleyemedim. Gelecek hafta bir daha. Gelecek hafta bir daha trolleyeceğim. Ee, umarım eğlenmişsinizdir. Ben o sırada ee, şeker yiyorum. Yani bye.